Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın videosuna. Evet arkadaşlar, videoya yetişenler dün saat şeydeydik, nedir onun adı, public'teydik, saat 10.30'da çekeceğimizi söyledik videomuza arkadaşlar. Yani şu an saat hatta 10'u 10.30'u geçiyor, 11'e geliyor ve videomuza başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Pet Legends 2. Aha geldi buraya, Nihat geldi. Pet Legends 2'de arkadaşlar Auntumn yani sonbahar güncellemesini oynuyoruz. Like abone, like abone. Evet arkadaşlar, yeniden sıralamadayız. Sıralamadayız. Like abone, like abone. 18. sıradayız arkadaşlar. Bu arada ben ya bayağı bir şey açtığım için şuradan başlıyoruz pet açmaya. Ben bayağı bir pet açtığım için şimdi size bir şey göstereceğim. Hop. 19.97 sizle beraber yani sonbahar hoverboard'unu açacağız. Bakalım 19.98 yaklaşık bir 10 tane falan yumurta açınca hoverboard gelecek. Bu arada zaten şeyler legend'lar, ondan sonra ne bileyim mythic'ler, derya deniz, derya deniz. <laughs> Ne kadar uğraşıyor, ayıp değil mi diyor. 19.99 20.000, dünden beri 20.000 tane yumurta açtım ya. 20.000 tane arkadaşlar. Dile kolay 20.000 tane yumurta açtım. 19.99 Hoverboard geldi. Hoverboard geldi arkadaşlar. Auntum'un hoverboard'u geldi. Gördüğünüz gibi sonbaharın hoverboard'u 20.000 tane pet açtıktan sonra hoverboard geldi arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi 18. sıradayım. Hemen zaten biliyorsunuz buraları. Bir tek şeyi açamadık arkadaşlar ya. Şu şey var ya, şu secret. Yani 20.000 tane pet açıp da şu secret'ı açamamak imkansız ya. Pro uyuyor mu? Dün diyordu ki daha sabah beraber çekek diyordu. Pro uyuyor herhalde. Evet arkadaşlar, şu an pet güçlerimizi de görelim şuradan. Bakalım, hop şuradan stop diyelim. Pet güçlerimizi. Ben 1176 sayı 20K zor. Çok zor, bence de zor. Şimdi en iyi petim 6.23 milyon. Bu aslında 5 nokta bir şeylerdi. Nasıl 6 milyon oldu? Şu level arttıkça acaba bunlar şeyleri kırdıkça mı? Bu level mantığını tam olarak anlayamadım. Galiba bunlar şey kırdıkça, chest kırdıkça bunların levelleri artıyor arkadaşlar. Şu an mesela benimki 6.23 milyon. 367 kişi de varmış. Yani en güçlü petim bunlar. Gerisi 3 milyonluk. Ya şöyle bir sıkıntı daha var arkadaşlar.
Bu arada tüm hoverboardları açtık. Şöyle bir sıkıntı daha var. 1405 tane çantamıza pet alabiliyoruz. Bunlar yakında yavaş yavaş doldukça, şunlar hani silmiyoruz ya, bunlar doldukça artık yeni yumurta açamaz hale geliyorum. Bu birinciler bunu nasıl çözmüşler onu bilmiyorum. Ben de 575 <laughs> tane harcadım çıktı. Bunu nasıl çözerim bilmiyorum. Bu arada şuradaki pette, şuradaki şeyleri açıyorum. Yumurtayı açıyorum. Buradan şu double join ile şeyi çalıştırdığım zaman şu an mesela ben sabahtan beri pet açıyorum. Hiç şey düşmüyor. Şu sonbahar parasından hiç düşmüyor arkadaşlar. Lan. Lan niye çıkamıyorum buradan? Lan çıkartsana beni buradan. Şeye gidemiyorum ya. Bozuldu arkadaş ya. Sonbahar eventinde takılı kaldım. <laughs> Şuradan Frozen World. Vallahi sonbahar eventinde takılı kaldım, çıkamıyorum. Aha. Gidemiyorum. Eventte takılı kaldım, gidemiyorum. Eventte takılı kaldım. Diğer dünyaya gidemiyorum. Evet arkadaşlar, videoda takılı kaldık ya. Frozen'a gidelim. Void'e götür. Yok. Aha. Vallahi oyunu bozduk ya. Oyun bozuldu. O ne lan, oradan ne kapısı? Cennet kapısı. Gel gel diyor bana. <laughs> Beyaz bir ışık bana gel gel diyor. Allah Allah. Aha. Lan. Oğlum sıkıştım lan. Lan sıkıştım, videoda sıkıştım lan. Hadi. Lan ışınla lan. Aha. Vallahi yine bozuldu ya. Neyse arkadaşlar. Şimdi hiç şey yapamayacağım. Bir dakika, şuradan şöyle bir reset character. Reset character da çalışmıyor ya. Reset character da çalışmıyor. Neyse, gördüğünüz gibi böyle değişik bir dünyaya geldik. Şuradan biz gidelim. Şuradan şey açmaya devam edelim. Neyse biz o zaman arkadaşlar şey açmaya devam edelim. Size sıralamayı gösterecektim. Işınlanamadık. Işınlanmıyor. Her yer bembeyaz oldu. Evet arkadaşlar. Neyse biz pet açmaya devam edelim. Belki... Yor ne? Yumurtadan da mı uzağım? Ne alaka lan? Tamam, sonbahar eventine geri geliyorum ben. Ben aslında şu an başka bir yerde görüyor. Heh. Tamam geldim. Sonbahar eventindeyim galiba şimdi. Heh. Şimdi. Lan oğlum buradayım işte, ben buradayım. Beni niye görmüyorsun ya? Beni yumurtadan çok uzaktasın diyor ya. Çok ayıp ya. Bundan uzakta mıyım? Bundan da değilim.
Neyse hemen bir şey yapmam lazım ya. Çıkıp gelmem lazım. Lan rüyalar alemine mi girdik? Ne oldu lan? Hemen çıkıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, çıkıp geri geldim. Şuradan Void'e gidip hemen. Yine mi ya? Ya yine mi ya? Neyse arkadaşlar, ben zaten burayı gösterecektim. Lan ne oldu oğlum ya? Oyunu bozduk ya. Neyse ben şuraya bakacaktım zaten. 1547. Daha açmam gereken petler var arkadaşlar. Onun için biraz sıralamada geriyim. 1405 yapınca geri 17-18. sıraya yerleşeceğim. Şöyle şuradan. Şu an 19. sıradayım. Bunların hepsini açınca 18. sıraya yerleşirim. Lan ne oluyor oğlum ya? Bozdunuz lan oyunu. Oyunu bozduk ya. Her yer bembeyaz ya. Aynen, çıkıp girdik, hala her taraf bembeyaz arkadaşlar. Yani var ya, ben anlamadım, oyun bozuldu. Her yer bembeyaz oldu. Şöyle gezelim dolaşalım bakalım. Event'e doğru gitsek acaba açılır mı? Upgrade station falan çalışıyor. Aslında her yer çalışıyor. Benim petlerim nerede lan? <laughs> Peşimden geliyorlar. Şuradan Void'e gitmeye çalışayım. Yok, yine gidemedim. Yok arkadaş yok, yine gidemedim. Bozuldu. Oyun bozuldu. Allah Allah. Bir event mevent şurada pet 2 falan replay free pet chart curt. Oyunu bozduk. Sen kimsin? Selamünaleyküm. 19. olmuşsun. Herhalde dün 94'tün. Aynen öyle, dün 94'tük. Bugün 19 olduk arkadaşım. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ ol ama oyun bozuldu. Şuradan event'e gitmeye çalışacak bakayım. Aha, valla yok. Dünya düzeldi, bir dakika. Şu an beni event'te sanıyor bence. Bak şimdi bak. Şu an beni event'te sanıyor. Yo, girdi buraya. Tekrar bir şey yapayım. Void'e gitmeye çalışayım. Bir dakika. Şurada Void var. Yok. Şu an ışınlamıyor arkadaşlar beni. Evet, şu an beni hiçbir yere ışınlamıyor. Buna basınca düzeliyor. Şuna basınca gidiyor. Void'e basınca gidiyor. Evet, çok değişik bir oyun oldu. Zıplama lan, zıplama lan. Ne yapıyorsun lan, <laughs> nereye gidiyorsun?
Evet, çok değişik bir oyun oldu. Değişik bir video oldu arkadaşlar. Oyunun da böyle bir bug'ının olduğunu gördük. Sona doğru gidelim bakalım. Sona doğru bir şey yok. Bu arada işte şeyimiz de çok, sonbahar şeyimiz de, kaykayımız da bayağı iyiymiş. Ama yavaş ya. Benim şey en, lan geri döndük ya. Benim şey en hızlısı. O şey var ya. Şu işte ya. Allah. Şu en hızlısı arkadaşlar. Şu en hızlısı artı 200 diyor. 160. Şu jetpack de 200. Bu da 200. Bu da 220. En pahalısı bu. 50.000 Robux harcarsan çıkıyor da kim acaba 50.000 Robux harcar? Var mı öyle bir deli? Dur bakayım, şunu patlatabiliyor musunuz mu? Patlatıyorlar. Para geliyor mu? Para da geliyor. Evet. Ona lan ne çabuk patlattılar lan. Lan bu kadar güçlendik mi be? Burayı patlatamıyorduk ha zamanında, hatırlıyor musunuz? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda böyle oldu. Yani biraz bug'larla, biraz şeylerle geçirmiş olduk. Lan oğlum şeyimiz boşa gitti ya şurada. Her neyse. Sağlık olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.